Bugün yemek yediniz mi? Umarım şu an yemiyorsunuzdur. Çünkü bugün size göbek deliğinden alınan bakterilerle yapılan peynir de dahil olmak üzere birçok kötü yiyecekten bahsedeceğiz. Ayrıca ev yapımı dondurmanın ölümcül tehlikesi ve bazı yemeklerin hangi etlerden yapıldığına dair birçok şey öğreneceksiniz. Buna benzer daha çok video gelmesini istiyorsanız beğeni atarak belirtebilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Kiraz çekirdeği yuttuğumuz yaşı çoktan geçtik, değil mi? Gerçi çocukken bunu çok fazla yapmış olsaydınız muhtemelen şu anda burada olmazdınız. Potansiyel apandisit iltihabından bahsetmiyorum. Bundan daha ciddi bir şey. Kiraz çekirdekleri yutulduğunda vücudun siyanür salmasına neden olan organik bir bileşik olan amigdalin içerir. Muhtemelen bunun güçlü bir zehir olduğunu biliyorsunuzdur. Bunlardan bir avuç yerseniz kan basıncınız yükselir ve baş dönmesi hissedersiniz. Abartıp elli çekirdek yerseniz bu muhtemelen son yemeğiniz olacaktır. Akai üzümünün kusma, kramp, koma ve hatta ölüme neden olabileceğine inanabiliyor musunuz? Öte yandan anavatanı Jamaika'da normal bir şeymiş gibi size sunulabilir. Böyle bir durumda karşınızdaki kişi kötü niyetli değildir. Etli kısmı yenilebilir ancak bunun için meyvenin tamamen açmasını beklemeniz gerekir. Yine de hipoglisin olarak bilinen toksinden büyük miktarda içeren bu tohumlardan kaçınmak en iyisidir. Kolanın pası sökme gücü olduğunu duydunuz mu? Bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama sizi dişsiz bırakabileceği kesin. İşte günde birkaç kez kola içen ve ağız hijyenini önemsemeyen yirmi dört yaşındaki çocuğun son hali. Şimdi iyileşmek için dişçi koltuğunda cehennem azabı çekiyor. Şekerli içeceklerin neden olabileceği en kötü sorun diş çürümesi değil. Özellikle fast food ile kombin edildiğinde daha vahim sonuçlar doğurabilir. Örneğin bu adam sağlığını önemsemesi gerektiğini çok geç hatırladı. Artık böbrekleri neredeyse öldü. Samoa dünyada en kötü obezite oranlarından birine sahiptir. Yerel yiyecekleri fast food'da dahil olmak üzere yağlı yiyeceklerden oluşur. Kolasız da hamburger olmaz, değil mi? Bir yıl boyunca her gün üç yüz elli milimetrelik bir kutu içerseniz bel çevrenizde elli beş bin ekstra kalori taşırsınız. Şekerli içeceklerin en sakıncalı yanı aslında susuzluğunuzu gidermeleridir. Hemen kolayı bırakıp meyve suyuna hamle yapmayın. Meyve suları da neredeyse aynı kaloriye sahiptir ve besin değeri yok denilecek kadar azdır. Diyabet veya kalp krizi gibi ciddi sonuçlarla karşılaşmak istemiyorsanız hamburger kola kombinasyonunu çok abartmamanız gerekir. Bu durum bazı insanları hiç korkutmuyor gibi görünüyor. Örneğin inanılmaz yağlı yiyecekler satan bu restoranın adı Kalp Krizi Izgarası ve çok sayıda ziyaretçisi var. Mikroskop altında pek çok şey ilginç görünüyor ama muhtemelen çileklere bakmamalıydık. Bu bilgi olmadan da hayatımıza devam edebilirdik. Her çilek çok küçük ve hiç de sevimli olmayan böcekler barındırır. Gerçi hayatınız boyunca bunlardan farkında olmadan çokça yemiş olmalısınız. Yediklerinizi toplasak büyük bir böcek edecektir.
Tehlikeli gıdalar listesinde patates mi? Evet ve inanın bunun arkasında ikna edici bir hikaye var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Güney Londra'da bir erkek okulunun yetmiş sekiz öğrencisi patates yedikten sonra zehirlendi. Durum o kadar ciddiydi ki bazıları komaya bile girdi. Elbette sorun patatesteydi. Patateslerin bir önceki yazdan beri depolandığı ortaya çıktı. Bu süre zarfında patateslerde kabuğun yeşil rengiyle kolayca tanımlanabilen bir zehir olan solanin kritik derecede yüksek miktarda birikmişti. Meyvelerin diğer yeşil kısımlarının yenmemesi gerektiğini hatırlatmamıza gerek yok. Bu olayda zararsız bildiğimiz patatesin de karanlık bir tarafı olduğu ortaya çıktı. Genel olarak tabakta hareket eden yiyecekleri yeme fikri çok hoş değil. Ama iş ahtapota gelince bu yemek en iğrenç yiyecekler arasında zirveye çıkabilir. Buna rağmen Koreliler sannakçıyı sever. Kıvranan dokunaçlar misilleme yapıp boğazdan hava geçmesini engelleyebilecek olsa bile. Ev yapımı dondurmanın tehlikeli olabileceği aklınızın ucundan geçer miydi? Hemen hemen her dondurma tarifinde çiğ yumurta vardır. Muhtemelen çiğ yumurtada salmonella bakterisi olabileceğini biliyorsunuzdur. Ev yapımı dondurma her yıl Amerika'da çeşitli salgınlara neden olur. Çocuklar ve yaşlılar gibi savunmasız popülasyonlar için ölümcül olabilir. Ancak diğer herkes de bir haftasını tuvalette geçirmek zorunda kalır. Dürüst olmak gerekirse sizi en sevdiğiniz yiyeceklere düşman etmek istemiyoruz. Ancak doktorlar acımasızdır. Meyve suyu içerken de dikkatli olmalısınız. Muhtemelen hiç kimse taze meyve veya sebze suyunun tehlikeli olabileceğini düşünmüyor. Ama öyle. Pastörizasyon olmadan bakteriler içeceğe girebilir ve böyle bir durumda ciddi zehirlenme kaçınılmazdır. Yine bağışıklık sistemi zayıflamış insanlar için ciddi bir risk. Peynir yapmak için özel bakterilere ihtiyaç olduğunu biliyor olabilirsiniz. Peki onları başka birinin koltuk altından alırsak ne olur? Bu şimdiye kadar hayata geçirilmiş en iğrenç proje gibi görünüyor ve öyle. Kesinlikle şaka değil. Amerikalı bilim insanı Christina Agupakis farklı gönüllülerin burnundan, gözyaşlarından ve göbeğinden üç mikroorganizma örneği aldı. Koltuk altları da kullanılabilir. Bu örneklerle on bir çeşit peynir üretti. En korkuncu da Christina'ya göre peynirlerin donörün kokusunu korumasıdır. Önceki videolar midenizin bulanmasına neden olmadıysa ağır topların zamanı geldi. Bu tatlıya hızlı bir bakış iştahınızı birkaç gün kaybetmek için yeterlidir. Bekleyin, henüz içini görmediniz. En önemli şey kompozisyon. Tüyleri, kıkırdakları ve gagaları olan bir fetüsün çoktan oluşmuş olduğu haşlanmış bir ördek yumurtası. Bu ortaçağ işkencesi gibi geliyor ama Filipinler'de balut çok popüler bir yemektir. Bir afrodizyak olarak kabul edilir ve maksimum fayda elde etmek için amniyotik sıvıyı da içmelisiniz. Balotun tadının haşlanmış dana karaciğerine benzediği söylenir. Denemek için yeterince cesursanız tadının nasıl olduğunu bize bildirin. Sarhoş karides Doğu Çin'de popüler bir yemektir. Şarapla kızartılmış ya da içkiyle marine edilen bir karides değil bu. Bildiğiniz düpedüz sarhoş karidesler. Canlı çiğ kabuklular güçlü alkolün içine atılır ve hareket etme yeteneklerini kaybettiklerinde tamamen yenilebilir kıvama geldiler demektir. Artık gevrek kabuklarının, bıyıklarının ve bacaklarının tadını çıkarabilirsiniz.
Bu spagetti altı aydır beklemiş gibi görünüyor. Aslında İspanya'daki en pahalı lezzetlerden birine bakıyorsunuz. Evet, bu şeyi tatmak için tonla para ödemek zorunda kalacaksınız. Anguillas olarak bilinen bu yemeği hazırlamak için kullanılan bebek yılan balıklarının fiyatı kilo başına bin avroya ulaşıyor. Bu solucanlarla dolu bir tabak satın almak zenginlik göstergesi. Bu yüzden muhtemelen tadı görünüşünden daha iyi değildir. Muhtemelen solucanlardan ve cırcır böceklerinden protein üretimini duymuşsunuzdur. Bunların geleceğin potansiyel yiyecekleri arasındaki en iğrenç seçenekler olduğunu düşünmüşsünüzdür. Öyleyse bilim adamlarının size bir sürprizi var. iki bin on altı yılında yavrularını bir tür sütle besleyen birkaç hamam böceğinden biri olan bu canlıların orta bağırsağında bulunan bir protein kristalini incelediler. Konunun nereye gittiğini tahmin ediyorsunuzdur. Bilim adamları bu kristalleri büyütmeyi ve onları temel alan bir süper gıda üretmeyi amaçlıyor. Bu hamam böceklerinin sütü inek sütünden dört kat daha besleyicidir. Bir kutu açtığınızı ve içinde gördüğünüz her şeyin şişman, etli solucanlar olduğunu hayal edin. İğrenç mi dediniz? Kore'de haşlanmış ipek böceği larvaları en popüler atıştırmalıklardan biridir ve her yerde satılmalıdır. Tadı pek cezbedici olmadığından genellikle sıcak baharatlarla pişirilirler. Ortaya çıkan kokunun bir çöp tenekesine benzediği söylenir. Sanki solucan yediğimiz gerçeği yeterli değilmiş gibi. Cuma günleri baharatlı tavuk sipariş etmekten zevk alıyorsanız bu videoyu izlemeseniz iyi olur. Demedi demeyin. Önceki videoları düşününce bazı ülkelerde bunun ekstra bir tat olarak kabul edileceğinden ve müşterilerin üzülmeyeceğinden eminiz. İlk bakışta sıradan bir tabak tavuğa benziyor. Ancak sanki bir süpermarketten değil de çöplükten çıkmış gibi. Kulağa çılgınca geliyor ama Filipinler'deki birçok sokak satıcısı tam olarak bunu yapıyor. Fakirlerin de karşılayabilmesi için yemeği daha ucuz hale getirmenin tek yolu bu. Tabii ki yenmez artıklardan bahsetmiyoruz. Çoğu otel et suyu pişirildikten sonra tavukları atıyor. Satıcıların yaptıkları tek şey onları yıkamak ve düzgün bir şekilde kızartmak. Görünüşe göre Hindistan'daki bu adamlar havuçların şarap yapmak için de kullanılabileceğine karar verdiler. Komik olan şey yetkililer bunu yapanlara sürekli ceza kesse de engelleyemiyor. Görünüşe göre işçiler bu süreçten çok zevk alıyorlar. Havuçları çamurlu akıntıda ayaklarıyla yıkadıktan sonra rendeleyip başka şeyler ekliyorlar. Örneğin Çin'den gelen kanalizasyon yağı mükemmel bir seçenek olacaktır. Mideniz bulanmadan önce bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Çin mutfaklar ve kanalizasyon sistemi arasında özel yağ tutuculara sahiptir. Bazı girişimci insanlar bu yağları çıkarır, eritir ve geri dönüştürülen yağ biraz para kazanmak isteyen restoranlar tarafından satın alınır. Yani yağ direkt kanalizasyondan çıkarılmaz ama yine de iğrenç. Biber tavuk etiyle çok iyi gider ancak sıçan etiyle değil. İşçinin soğukkanlılığına bakılırsa bu kombinasyon epey yaygın gibi görünüyor. Umarım baharatlara her ihtiyacınız olduğunda bu görüntüyü hatırlatmazsınız.